Merhaba, Online Hesap Özeti uygulamasını kullanabilmeniz için kullanmış olduğunuz E R P setinizdeki lisans anahtarınızla eLogo'nun sipariş portalı olan sipariş nokta elogo nokta com nokta t r'deki lisans anahtarının birbiriyle eşleşmiş olması gerekmektedir. Kullanmış olduğunuz E R P setinizdeki lisans anahtarını izle menüsü altından lisans bilgileri alanından kontrol edebilirsiniz. Mevcut lisans anahtarınızın sipariş nokta elogo nokta com nokta t r'de de kayıtlı olması gerekmektedir. Sipariş portalındaki lisans bilgilerinizin kontrolü için sisteme giriş yaptıktan sonra mevcut firmanın karşısında bulunan üç noktayı tıklayıp lisans bayi bilgileri alanına gelerek mevcut lisans bilgilerinizi bu alandan kontrol edebilir, gerektiğinde bu alandan güncelleyerek değiştir butonuyla güncelleme işlemini bitirebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.